Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla yeniden sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncularımız olan popüler Can Yaman ve Demet Özdemir'den aşk dolu fotoğrafları sizler için sunmaktayız. Umarım ki siz de Demet'i ve Can'ı seviyor ve destekliyorsunuz. Onu da belirtelim ki Erkenci Kuş dizisinden sonra daha da tanınmaya, popülerleşmeye, bir çift gibi sevilmeye başladılar. Demet ve Can kendi Instagram hesaplarında izleyici sayı on milyonu geçti arkadaşlar. Bu da onların sevgisinin, sevildiğinin göstergesidir. Her zaman sevenleri için yeniliklerle çıkan Can Yaman ve Demet Özdemir'in en son paylaşımlarını kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdilik sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Yeni paylaşımlar, yeni fotoğraflar geldikçe sunacağız. İzleyip takipte kalmayı, kanalımıza destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.